Evet kardeşler, şu anda Dost Eli Derneğimizin açmış olduğu kuyuları ziyaretlere devam ediyoruz. Nijer'in başkenti Niamey'e yaklaşık bin elli kilometre uzaklıktaki bir yerleşim yeri. Burası Korama bölgesi. Bu Ekim iki bin on dokuz yılında açılmış olan İsmail ve Zahideoğlu Ali Şahin adına açılan kuyuyu ziyarete geldik. Bu kuyu Ekim iki bin on dokuz yılında açıldı ve biz bugün teslimatını aldık. Kuyu çalışır vaziyette. Elhamdülillah bu bölgede yaklaşık dokuz yüz altmış kişi, dokuz yüz altmış kişi bu kuyudan istifade ettiğini söylediler. Bu kuyuyu açtıran kardeşlerimize buradaki yaşayan bu sakinler çok çok teşekkür ediyor. Sürekli duacı olduklarını bizlere haber verdiler. İnşallah İsmail ve Zahideoğlu Ali Şahin'e yevmi kıyamete kadar hasene cari olarak buradan bu kuyudan istifade eden kardeşlerin duası yazılacaktır inşallah. Bu kuyunun buraya açılmasına vesile olan İsmail ve Zahideoğlu Ali Şahin başta olmak üzere Dost Eli Derneğimizin yönetimine, çalışan personeline, gönüllülerine, bağışçılarına Cenab-ı Hak gani gani versin. Onlardan razı olsun inşallah. Okey.
Jama'a, eh, za mu daga hannu a sama mu ce mutanen da suka mun wannan famfo mun gode. Mun gode Turkiya.
Mun gode Türkiye.
Mun gode Turkiya.
Mun gode Türkiye.
Mun gode Turkiya.
Mun gode Türkiye.
Mun gode Turkiya. Mun gode Turkiya. Mun gode Turkiya. Mun gode Turkiya. Eli. Mun gode Eli. Mun gode Eli. Mun gode Turkiya. Mun gode Turkiya. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Mun gode. To jama'a, wato wanga wannan kamar wanda nake wannan.